Bugün canım kaynanama gideceğim. Onun bana aldığı hediyeleri açacağım. Eğer bana kötü bir hediye aldıysa bu surat bu kadar gülmeyebilir. Merhaba. Bugün kaynanam gile gidip bana aldığı yılbaşı hediyelerini açacağım. İçlerinden umarım beni tatmin edici, bu güzel genç kızı tatmin edici hediyeler çıkar. Umarım hak ettiğim gibi, hak ettiğim değeri görecek hediyeler çıkar. Eğer çıkmazsa, istediğim gibi bir hediyeye ulaşamazsam çıkacak rezaleti videolamak istedim. Çünkü ben hediye aldığım zaman o hediye beni tatmin etmezse acayip derecede sinirleniyorum. Neyse arkadaşlar, ben artık kaçar. Kaçar. Gidiyorum. Bütün aşklar yüreğimde. Şimdi dışarıdayım. Hava burada o kadar sıcakmış ki. Nedense böyle dışarıdaki tek bereli insan benim, öyle söyleyebilirim. Herkes deri ceket falan giymiş. Çok güzel bir yer kaptım böyle. 3 kişilik yer ama ben tek başıma oturuyorum. Çünkü poşetlerim, çantalarım falan var. Umarım istediğim süre zarfında orada olabilirim. Çünkü ona bir dakika bile erken kavuşmak o hediyelere ve o mucizevi kadına benim için inanılmaz önemli. Hava da çok güzel söylediğim gibi. Otobüsün sıcaklığı çok iyi. Santigratım yok ama bence 18 derece olabilir.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you And your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Canım kaynanam. Canından çok sevdiğin gelinin geldi.
Çabuk.
Şey yapayım, koyayım.
Şunu atışını da git böyle çek.
Hayır. <laughs> Hayır öyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, şimdi kaynanamın yaptığı pirinç unlu keki deneyeceğim. Umarım istediğim...
Yılbaşı pastası de bari. Pirinç unu kek.
Allah'ım, arkadan sesi zaten geliyor, duymuşsunuzdur. Yılbaşı pastası yapmış. Üstündeki pirinç unu hani çocuklara yediriyorduk ya kaşık kaşık, ondan. Altta da normal kek var, geldi. <laughs>
Üstteki pirinç unu. Pirinç unu üstündeki değil ki.
Üstündeki pirinç unu.
Hayır, alttaki pirinç unu.
Ya üstte işte, bu pirinç unu değil mi?
Hayır, üstteki şey muhallebi. Şeyli nişastalı.
Pirinç unu nerede?
Kekte kahverengi.
Kekte pirinç unu var arkadaşlar. Şeyde de, üstünde de muhallebi varmış. Evet.
Huysuz bir kız ya. Yazık çocuğuma, yazık.
Hani kağıdı bilir misiniz arkadaşlar? Böyle kağıt tadı, samanı bilir misiniz?
Yuh.
<laughs> Bir böyle ellerine sağlık, çok güzel bir saman <laughs> filtre kahve.
Saman oldu.
Kahve çok güzel yapmış. Filtre kahve istediğim gibi tam, ama yapacak hiçbir şey yok. Yemekteyiz'e katılsak bir puan.
Şeytan diyor al elinde tabağı. Yedim ben.
Böyle bir tahta gibi ya. Niye? Sıcak değil mi tahta gibi?
Sıcak diyedir. Beklemiyorsun ki.
Hep bana bağır. Evet, şimdi gördüğünüz üzere kaynanamın evine böyle çöktüm. İstiyorum ki bana güzel hediyeler alsınlar. Güzel hediyeler almış olsunlar. Paha biçilemez hediyeler. Kendisiyle biraz istişare etme fırsatım oldu mutfakta ve bu arada bir anda sarı saçlı oldu. <laughs> Bir anda sarı saçlı oldum. Bunu da hemen açıklayayım. Takipçilerim beni sarışın beğeniyor diye düşünüyorum. Sonuçta sarışınlık bana çok yakışıyor. Benim rengime, tenime ve özellikle kaşlarımın bu açık tonuna şuradan bir tutamı birleştirince çok güzel gidiyor diye düşünüyorum. Yeni yıldan şöyle hediyeler bekliyorum. Mesela ucuza kaçmasınlar. Nasıl ki kendilerine Gelince böyle ceplerinden kuruş kuruş çıkarıyorlar böyle dolarları, markları, şeyleri, deste deste paralarını. Kendilerine gelince en pahalıları alınıyor. Buraları diziliyor oyuncak. Bunun bir tanesi 150 milyon, 200 milyon. Herkes kendine gelince oh ne güzel şey yapayım, harcayayım diyor. Ama bana gelince de ucuza kaçılacaksa eğer işte orada durulması gerekiyor. Bana gelince bir kere ucuza kaçsınlar, burada rezil edeceğim. Of neler söyleyeceğim, neler neler söyleyeceğim. Bir sürü canlı yayın açacağım. Evet, canlı yayın açacağım. Instagram'da da rezil edeceğim. Bunu da YouTube'a yükleyip YouTube'da da rezil edeceğim. Bunların böyle suratını böyle büyük ekran çekeceğim. Bana aldıkları hediyelerle birlikte ve umarım güzel hediye almışlardır. Ama güzelse de güzel şeyler tabii ki de onları hak ettikleri gibi şeyleri söyleyeceğim. Misal mesela kendilerine kabanlar alıyorlar, montlar, üst baş. İnternetten kendilerine üst baş alıyorlar. Aynı şeyden her rengini almayabiliyorlar. Bir sürü ayakkabıları var. Benim ayakkabım delik. Bana kimse ayakkabı almıyor. Kendileri 4 tane 5 tane güzel ayakkabıları var. Giyiyorlar. Ben özeniyorum. Ondan sonra şey olunca, hediye almaya gelince happy birthday to you, happy birthday to you bana çıkaracaklar anahtarlık, kolye. İstemiyorum. Bana da alın lumberjack. Bana da alın ket ayakkabı. Almıyorlar. Kendileri giyiyorlar en pahalılarını. Bana hep gelince haydi kindar sana da işte şapka aldık, bere, kafan üşümesin. Benim kafam mafam üşümüyor. Sana ne benim kafamdan? Benim üstüme kabanı al sen, şöyle bir kürk kaban al, şöyle bir giyeyim. Oh bir ısınayım böyle ciğerlerime kadar. Ondan sonra diyeyim ki gel kaynanam seni alnından öpeyim. Gel canım nişanlım diyeyim. Ama dedirtmiyorlar. Bunu dedirtecek insan arıyorum. Bunu bana dedirtmiyorlar.
Bir şey oldu sana amına koyayım, çıkarsan bunu. Bir de şimdi sehpeye oluyor.
Benim aldığım hediyenin büyüklüğünü görüyorsun.
Evet.
Senin aldığın hediye.
Belki pırlanta var içinde.
Lan plak birden ne pırlantası satılıyordu haberim yok. He, ne pırlantası?
Hep burada.
Benim aldığım hediyeye bak. Senin aldığın hediyeye bak. He?
<laughs> Tamam da pahalı bir yer orası.
Benim aldığım ucuz mu? Mudo konsept. Ucuz mu Mudo? Ucuz mu?
Muda fakirler gidiyormuş İsveç'te hep.
Ne bu, ne var bunun içinde?
Tamam, ellemek yok. Açılışta elliyoruz. Ellemek yok şimdi.
Ne çıkacak bak, gerçekten deliriyorum. Bak gırtlağını sıkmak istiyorum şu anda ya.
Onu, biz seninle ne konuştuk bir ay önce? Hediye yok. Ben de çam sakızı.
Lan bir ayda... Lan CEO'sun CEO!
Tamam da <laughs> hediye yok dedik.
CEO'sun!
Ben gene yeni yılı güzel girelim diye ufak bir çam sakızı aldım sana.
Bu mu sakız? Bu mu çam? Çam bu mu?
Evet.
Sakız bu mu?
A'da.
Bak yüzüme bak. Yüzüme bak. Bak yüzüme bak.
Ben harcamıyorum ki zaten.
Bak yüzüme bak. Bak yüzüme bak. Kartımda 5 lira kaldı, anladın mı?
<laughs> Ben tamam da takas mı edeceğiz?
Ha? Ne çamı ne sakızı. 5 lira kaldı kartımda. Ha?
Sen almışsındır 140 lira, ben almışımdır 20 lira, ne fark eder?
Cebimde 3 lira var. 3 lira bozuk para var cebimde. Ha? Ne 140 lirası? Hangi 140 lira? Kartım boşaldı diyorum. Kart bitti.
Tamam da ne olmuş, ben almışım 20, sen almışsın.
Tamam ver lan parasını hediyemin. Ver.
Öyle yok.
Ne almış bakalım?
Ha?
Şu kadarcık şey almış. Bu kadar bir kutu.
Bakayım.
Bu.
Bunu da alan benim ha.
Bunu da anana mı aldırdın?
<laughs>
Ha, bunu da anana aldırdın. Ha?
Ne fark eder, o verdi parayı, ben verdim.
Ya çıkar cüzdanını lan. Soyuyorum lan seni. Yan kesicilikse yan kesicilik.
Yok ki.
Ver lan paramı.
Senin yüreğin kocaman. Sen öyle bir hediye geçti.
Lan sana ne benim yüreğimden? Sana ne?
Benim yüreğimden böyle.
Benim yüreğimden sana ne? Senin her ay maaşın yatıyor. Ticket'ın yatıyor.
Evet.
300-500 lira ticket'ın yatıyor.
He.
Kursağımdan tek lokma geçmeyen ticket'ın yatıyor.
Evet.
Bari ticket'la bir şey alsaydın şunu alıp getireceğine.
7 yıl.
Şu kadar.
Büyük diye illa bir şey değil ki yani şimdi.
Seni öldürmek istemiyorum bak. Gerçekten senin gırtlağına yapışmak istemiyorum. Çıkar ver paramı kurtulalım, tamam mı? Şunun parasını ver bana. Benim aldığım da aha bu.
Resmen.
Bunu da çek.
Yılbaşım zehir oldu.
<laughs> Yılbaşı zehir mi oldu? Lan benim zehir oldu. Benim cebimde 5 lira var. Benim zehir oldu. Benim. Bunu utanmadan bir şerefsiz gibi bu hediyeyi alıp gelmişsin küçücük pakette, tamam mı? 2 metre adamsın. Elinde bunu alıp gelmişsin. Tamam, okeyim ben buna. Parasını ver benim hediyemi. Ben buradan çekip gideyim.
Hadi bir ipucu vereyim sana.
Kupa mı?
Evet.
Onun içinden kupa çıkarsa sonucunu sen hiç böyle.
Niye? Ayıp bir şey mi kupa almak? Retro kupa aldım 2018.
Ya of, bırak ya.
Hoş geldin 2018 yazıyor.
Ya
Retro. Noel'de çıkıyor.
bak onun içinden kupa çıksın. Allah yarattı diyen sen kendini.
Ben o hediyeye bakınca seni gördüm. Böyle baktım hediyeye, sonra sana bak.
Ucuz diye görmüşsündür. Altında 30 lira yazıyorsa beni görmüşsündür.
30.
Ben şu evden çekip gideyim, kurtulalım.
Benim yüreğimden böyle bir hediye geçti.
Yüzüğünü saklan o zaman. Yüzüğün yüzüğü de yok.
Sattım.
Nerede lan yüzüğün senin?
Hediyeni aldım.
Lan yüzüğün nerede? Yüzüğün. Dansözle oynayacağım diye yüzüğünü çıkarmış. Yüzüğün nerede?
Ne?
Nerede yüzüğün? Niye cebine koydun yüzüğünü? Ya şunu ben taşıyacağım diye.
Onu sen nasıl getirdin ki ya? Diğerlerini?
Taşıyacağım diye buralarımı kanattım, anladın mı? Şunu taşıyacağım.
Ya, helal olsun.
Bunu anana almıştım galiba.
Peki ben o kutuyu nasıl getirdim?
Lan bunu sen cebine, arka cebine sokup getirmişsindir. Bunlara ne aldın?
Ne?
Bunlara ne aldın? Oğlum getir onları da koy.
Allah Allah.
Getir onları da koy. Koy ağacın dibine.
Onları ben özel olarak sonra vereceğim sonra.
Koy ağacın dibine. Koy.
Özel olarak sonra vereceğim onları sen yokken.
Hayır, koy ağacın dibine. Diz diz. <laughs>
Al şunları da koy.
Onları da koysana, kadın koy diyor. Allah Allah, hala bakıyor ya. <laughs> Koy hepsini koy. Evet arkadaşlar, ummadık taş baş yarar diye işte bugün için söylemişler. Ben bu ekipten bu kadar güzel hediyeler beklemiyordum ama bayağı kalabalık bir hediye yığını. Hepsi senin değil diyorlar ama biraz umudum arttı. Gerek paketlerin yoğunluğundan gerekse büyüklüğünden. Bir tek Okan beni çok şaşırttı, inanamazsınız. Evet, Okan beni çok şaşırttı çünkü paket çok küçük. Zaten daha önce de <laughs> tartışmasını yaşadığım gibi hala o şoktan çıkamıyorum. Hala bir beklentim var, kapı çalacak ve böyle hani ne bileyim bir araba anahtarı falan mı çıkacak içinden, ne bileyim.
Bir ev tapusu olabilir. Tek şeyim bu, ümidim bu. Bu kadar küçük bir paketin içinden büyük ne çıkabilir diye ama kendisi çok değerli bir şey olduğunu, yükte hafif, pahada ağır, öyle mi deniyor artık bilmiyorum. Öyle bir şey olduğunu iddia ediyor. Bunlardan hangisi benim bilmiyorum ama ben şu kutuyu seçtim. Şu büyük kutuyu kendime layık gördüm. Niye gülüyorsun? <laughs> Benim değil mi? Onu seçtim. Mesela şu benimse olay çıkar. Şunu istemiyorum. Şunu seçtim. Ondan sonra bu yaldızlı kutuyu seçtim. Evet, bu yaldızlı kutu umarım benimdir. Bu kırmızı kutuyu seçtim.
Kırmızı kırmızı çekti.
Ondan sonra bakayım. Bu bir, bu iki. Bir de şu. Bir de bunu seçtim. 3 tane kutuyu kendime seçtim buradan.
Hadi bakalım.
Bir şu Okan'ın falan çıksa burada, o işte o zaman YouTube'da <laughs> izlenme rekoru kıracak gün bugün olacak. Umarım bu Okan'ın falan değildir. Çünkü kendisi bana bunu aldı. Yıllar önce bir iş yerinde çalışırken bir arkadaşıma şu kadar bir hediye almıştım. O da bana bu kadar büyük bir hediye almıştı. O günden beri karlıyım diye düşünüyorum. Eğer bugün öyle bir şey benim başıma gelirse gerçekten çok sinir krizi geçirebilirim. O kızın kendinin yerine şu an kendimi koyuyorum da o gün çok anlayışlı davranmış. Çok özür diliyorum. Keşke öyle davranmasaydım. Küçük hediye almasaydım. <laughs>
İşte intikam saati bizde.
İnşallah o günlerin intikamı alınmaz. Aa, Aydemir Akbaş gerçekten bayıldı acaba? Hayır, yalan. Ondan sonra söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Bir anda neşelendim.
Teessüf ederim.
Bakalım bundan ne çıkacak? Bunun ne emeği var ya?
O kutu yapmak için neler çektim ben.
Çorap o.
Kırpık diye aldım da sen.
Bu kurabiye canavarı ne kırpı?
Kurabiye canavarı.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun kadın? <laughs> Neyse ama beğendim çorabı.
Şey de var içinde. Bak şu da var. <laughs>
Ne diyeyim, ne diyeyim? Ya kaynana olarak bunu mu aldın? Ha?
Niye? Ben sana sabahtan beri günlerdir diyorum.
Ya annesin ya. <laughs> Ya sen bir anasın, ana ana. Bir annesin ya sen.
Al bu da benden o zaman. Tamam, lanet gitsin al.
Ha. <laughs> Ha, yeni bir şeye daha geldi. Ha.
Diğerini açayım.
Sert bir şey gibi.
Sakin ol. Vaktimiz 12'ye kadar var.
Aa, merdane. Merdanem yoktu.
Evet biliyorum.
Evet, merdanem yoktu.
<laughs>
Buna sevindim. Evet, buna ihtiyacım vardı. Merdaneye ihtiyacım vardı.
Bu da benden hadi bak.
Aa, kaynana şov yapıyor, şov. Bu da kaynanadan, evet. Yumurta açacak mı yoksa?
Parçalama
Aa, ayna mı? Benim aynam da yoktu. O kimi söyledi aynası yok
Yo
Yo,
diye?
bilmiyordum.
hiç karışmam.
O biraz şey ne ayna?
Aa,
Makyaj aynasıydı.
bir yüz maskesi, yüzümü değiştirmek istiyor belli ki.
Dudak koruyucu.
Bir tane dudak koruyucu. Ha, dudak koruyucu ama üstüne niye Coca-Cola yazıyor bunun?
O kadar.
Ha, kolalı. Kolalı dudak koruyucu. Aa, bu güzelmiş. Ayna. Organizer ne demek?
Altında kutusu falan da var. Bir şeyler koyuyorsun ya onun için. O.
Benim aynam da yoktu. Fark ettiniz mi de aldınız bunu?
Yo çok böyle süsüne meraklısın dedim. <laughs>
Allah'ım yarabbim. <laughs> Süsüme meraklı değilim.
Şunu da alayım tamam ben kapatıyorum şey olma.
Aa, bayağı hediyeler. Hediye yağmuru. Jest yağmuru. Aa, bu bayağı ağır.
Alışkanlık yapma. Her sene yok böyle. <laughs>
Var var, her sene var. Her sene var. Ana, bu bayağı ağır bir şey.
Aa, stikeri de onun içine koymuşum neyse.
Mesela atmayayım da bunu eve götürürsem. Aa, çok güzel. Çeyizime tabak. Evet, çeyizime tabak.
Evet.
<laughs> Ay evet, çok beğendim bunu. Neredenmiş? Karaca'dan galiba. Çeyizime tabak, bayılırım.
Poşetine baksana nereden çıkacak.
Hay, Mudo'danmış.
Sen mi gidiyorsun budaya?
Ay. <laughs> Kadına bak ya, ne sinirli, agresif. Evet, çok güzel. O ki bak çeyizine şey.
Paket aç istersen. Kaan'ın hediyesi.
Kaan'ın mı bu? Beyaz polar mı? Aa, ben. <laughs> Ay çok beğendim. Aa, benim fotoğrafım. <laughs> Aa, giyeyim mi bunu? Giyip geleyim, tamam. <laughs>
Aşağıda. Sırada ben mi?
Evet. Ha, sırada.
Sırada ben.
Aa, bu mu? Hani o küçüktü? Bunu mu aldın? Üstümdekini çok beğendim. Vestel ne Vestel'den?
Ay, smoothie! Smoothie! Vay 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 vay. Artık ben bununla sürekli Instagram'a story atarım. Muzlar, kaymaklar kaynıyor. Vay be. Adamsın. Ama çeyizime koymam, hemen açar kullanırım. Sen bunu kendin aldın. Sen istiyordun, kendin aldın.
Lan ben ne yapacağım, bana ne smoothie?
Çeyizime koyacağım, vazgeçtim. Sen de seviyorsun.
Kullan, giderken yine götürürsün.
Kullan oğlum, kahve makinesini nasıl kullanırsan kullan.
Olsun. Aa, çok sevdim, beğendim. Aferin. Pahalı bir şey mi? Ne kadar verdin bakalım. <laughs>
Evet, tamam.
Başka bir kutu.
Bu kadar.
Bu kadar mı? Tamam, hediyelerimi sevdim. Çok beğendim hediyelerimi. Evet, bu şeyde yılbaşında bayağı mutlu oldum. Geçen yılbaşında da ama bayağı mutlu olmuştum, değil mi?
Ya biz seni mutlu ediyoruz da sen işte.
Şimdi ben sizi mutlu edeceğim. Hadi bakalım. Çok mahcup oldum çünkü ben beklemiyordum böyle güzel hediye alacağımı. Çok üzülüyorum. Belki biraz alkol aldım. O yüzden. <laughs> Belki o yüzden de üzgün olabilirim ama bilmiyorum. Çok böyle bir hüzün çöktü. Yani benim merdanem yoktu. Kadın gitmiş bana merdane almış. Yani ben böyle bir insanı nasıl üzerim? Kalbim biraz kırıldı yani kendime. Niye böyle bir insanım diye. Yeni yılda kindar olmamak istiyorum. Fena bir insan olmamak istiyorum ama dayanamıyorum. Çok kötü bir insanım. Şeyim yoktu, aynam yoktu. Ayna falan almışlar bana. Smoothie almışlar. Üzüldüm çünkü çok bağırmıştım çünkü. Bir şey böyle güzel bir şey almazlar sandım. Çok bağırdım ondan sonra. Nişanlımı ittirdim. Annesini koltukta otururken koltuğu sarstım. Kötü şeyler yaptım ama bu ses ne? Apartman birbirine girdi. Tabii gecenin ilerleyen saatlerinde insanların bu şekilde birbirine gireceğini biliyordum. Artık yeni yılda 2019 yılında kaynanama anne demeye karar verdim. Bu son hediyeler. <laughs> Hediyelerden sonra, çünkü o benim annemden daha yakın. Anneciğim bile diyebilirim. Uf. Annem, seni çok seviyorum. İnşallah bu <laughs> videoyu izliyorsundur. Senin o mübarek ellerini ver de öpeyim. Bu kadar.